Herkes affedilmeyi hak eder derler. Ancak Belle Gunness gibi bir kadını affetmek, insan aklının sınırlarını zorlayabilir. Belle'in hikayesi yalnızca açgözlülük ve güç arzusuyla dolu değil, aynı zamanda akıl almaz bir kurnazlıkla işlenmiş cinayetlerle dolu. Norveç'in küçük bir köyünden başlayan hikayesi, Amerika'da insanlığın en karanlık yönlerini gözler önüne seren bir trajediye dönüştü. Onun adı yalnızca işlediği cinayetlerle değil, aynı zamanda arkasında bıraktığı gizem ve korku dalgasıyla tarih sayfalarına yazıldı. Belle Gunness, basit bir yoksul kadından tarihin en meşhur kadın seri katillerinden birine nasıl dönüştü? Gelin bu ürkütücü hikayeyi en başından başlayarak detaylıca inceleyelim. Belle Gunness, 11 Kasım 1859'da Norveç'in Selbu köyünde fakir bir taş ustasının kızı olarak dünyaya geldi. Ailesinin 8 çocuğundan biriydi ve yoksulluk içinde büyüdü. Doğduğunda adı Brynhild Paulsdatter Størset'ti. Ailesi, sert Norveç kışlarında hayatta kalmaya çalışırken çocuklarını küçük yaşlardan itibaren ağır çalışmaya alıştırdı. Belle, diğer kardeşleri gibi ailesine ait çiftlikte çalışıyordu. Onu farklı kılan ise hem fiziksel gücü hem de kararlı duruşuydu. Onun erken hayatı hakkında çok fazla bilgi bulunmasa da kişiliğinin genç yaşta yaşadığı trajik bir olaydan sonra dramatik bir şekilde değiştiği söylenir. Gençliğinin son dönemlerinde hamile olan Belle bir dansa katıldı. Orada bir adam tarafından saldırıya uğrayıp karnına şiddetle tekme yedi ve bu olay düşük yapmasına neden oldu. Bazı kaynaklar saldırganın çocuğun babası olabileceğini öne sürer. Adam zengin bir aileden olduğu için ceza almadı. Ancak kısa bir süre sonra mide kanserinden öldü. Bazıları bunun Belle'in işlediği ilk cinayet olduğuna inanır. Norveç'teki yoksul yaşam Belle'i daha iyi bir gelecek aramaya itti. Belle'in motivasyonu her zaman paraydı. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırdı ve istediği şeyi elde etmek için inanılmaz adımlar attı. Göçmenlik için gereken parayı 3 yıl boyunca bir çiftlikte çalışarak biriktirdi. Daha sonra Amerikan rüyasını gerçekleştirmek için Amerika'ya göç etti. Norveçli toplulukların yoğun olduğu Chicago'ya yerleşti ve burada bir hizmetçi olarak çalışmaya başladı. Ancak onun daha büyük hayalleri vardı. Zenginlik ve güç. Brynhild, Belle adını aldı ve 1884'te Norveçli göçmen Matt Sorensen'la evlendi. Çiftin birkaç çocuğu oldu. Myrtle, Lucy, Caroline ve Axel. Ayrıca Jenny Olsen adında bir kız çocuğunu evlat edindiler. Çiftin Chicago'daki evi yandığında sigorta parasını bir şekerleme dükkanı açmak için kullandılar.
Ve çok kötü bir talih zinciri içinde olduğu düşünülen bir olayda, karlı olmayan bu şekerleme dükkanı da gizemli bir şekilde yandı. Belle ve Metz, sigorta şirketinden büyük bir ödeme aldı. Sigorta parasını Chicago'da yeni bir ev satın almak için kullandılar. Ancak bu yangın, Belle'in kazalarla dolu hayatındaki ilk tesadüf olmayacaktı. Belle ve Mats'in aile yaşantısı trajedilerle doluydu. Çiftin çocuklarından Caroline ve Axel, bebeklik dönemlerinde akut kolit nedeniyle hayatlarını kaybetti. Ancak bu semptomlar striknin zehirlenmesi belirtileriyle de örtüşüyordu. Çocukların ölümü Belle'e çocuk başına sigorta parası kazandırdı. Matt Sorensen'ın da Belle'i lehtar olarak gösteren bir hayat sigortası vardı. Belle, Sorensen'ın sigortasının eğer ölürse ailesini geçindirmek için yetersiz olduğunu iddia etti ve bu nedenle daha büyük bir poliçe satın aldılar. Bay Sorensen, iki poliçenin birbiriyle örtüştüğü tek gün tesadüfen öldü ve bu durum Dul Belle'e bugünün parasıyla yaklaşık 217 bin dolar bir ödeme getirdi. Kocasının ölümü hakkında sorgulandığında Belle kocasının eve baş ağrısıyla geldiğini ve ona baş ağrısını hafifletmek için bir ilaç verdiğini ancak daha sonra kontrol ettiğinde ölmüş olduğunu söyledi. Sorensen'ın cesedini inceleyen iki farklı doktor vardı. Aile doktoru adamın beyin kanamasından öldüğünü söylerken diğer doktor Sorensen'ın ölüm belirtilerinin zehirlenme ile ilgili olduğunu belirtti. Ancak aile doktorunun teşhisi kabul edildi. Çünkü Sorensen'ın zamansız ölümünden önce onunla ilgilenmişti. Kocasının ölümünden sonra Belle, 3 çocuğuyla birlikte Indiana'nın LaPorte kasabasında 42 dönümlük bir çiftlik satın aldı. Belle taşındıktan kısa bir süre sonra çiftlikteki iki bina gizemli bir şekilde yandı ve sigortadan yine ödeme aldı. Belle 1902 yılında dul bir kasap olan Peter Gunness'le evlendi. Peter'ın önceki evliliğinden iki çocuğu vardı. Ancak bebek olan çocuk Belle ile yalnız kaldıktan kısa bir süre sonra öldü. Peter bir şeylerin ters gittiğini fark etti ve diğer kızı Swanhild'i amcasıyla yaşaması için gönderdi. Peter, Belle'in bir sonraki kurbanı oldu. 18 Aralık 1902 gecesi Jenny Olsen komşulara koşarak bir şeylerin yanlış olduğunu söyledi. Komşular geldiğinde Peter, mutfak zemininde kanlar içinde yatıyordu. Belle kocasının başında ağlıyordu. Peter'ın kafasında derin bir yara tespit edildi. Belle, bir et kıyma makinesinin raftan düşerek Peter'ı öldürdüğünü söyledi. Soruşturma açıldı ve Peter'ın strikninle zehirlendiği belirlendi. Ancak Belle'in suçlu olduğunu kanıtlayacak somut bir delil bulunamadı ve yine serbest kaldı ve yine sigorta şirketinden büyük bir ödeme aldı.
Peter'ın ölümünden 6 ay sonra Belle bir erkek çocuk doğurdu, Philip. Ancak Jenny Olsen okuldaki arkadaşlarına "Annem babamı öldürdü, onu bir et satırıyla vurdu," dedi. 1906 sonbaharında Jenny Olsen 16 yaşında ortadan kayboldu. Belle, Jenny'nin bir yük olduğunu düşündüğü için bu kaybolma yerel halkta şüphe uyandırdı. Belle, Jenny'nin Los Angeles'ta bir okula gittiğini iddia etti. Ancak Jenny bir daha asla görülmedi. Belle, ikinci eşinin ölümünden elde ettiği bugünün parasıyla yaklaşık 81 bin dolarlık sigorta parasına rağmen zengin erkekleri tuzağa düşürmek için Norveççe gazetelerde yalnız kalpler ilanlarına yöneldi. Bu ilanlarda çiftliğinde kendisiyle birlikte yaşayacak bir erkek aradığını belirtiyordu. Belle, ilanında şu ifadeleri kullandı. İyi bir konumda değerli ve birinci sınıf durumda bir çiftliğe sahip bir kadın, çiftlikte ortak olacak güvenilir bir erkek arıyor. Bir miktar nakit gereklidir ve bu paraya birinci sınıf güvenlik sağlanacaktır. Bu ilana kaç erkeğin yanıt verdiği tam olarak bilinmiyor. Ancak sayının 14 ile 40 arasında olduğu tahmin ediliyor. Christian Milken, John Moe, George Berry ve Olaf Svenholt gibi isimler ceplerinde binlerce dolarla Belle'in çiftliğine geldiler ve bir daha kendilerinden haber alınamadı. Bu süre zarfında Belle, çiftliğinde çalışması için Ray Lampere adında bir işçi tuttu. Lampere daha sonra Belle'le sevgili olduklarını iddia etti. Ray'in Belle'le evlenme hayalleri olduğu ve Belle'in diğer talipleri yüzünden sinir krizleri geçirdiği söyleniyordu. Özellikle Belle'in son taliplerinden biri olan Güney Dakota'dan Andrew Helgelien'in gelişi Ray'i tamamen çileden çıkardı. Belle, Helgelien'e aylarca mektuplar yazarak ona olan sevgisini ve birlikte bir hayat kurma arzusunu dile getirmişti. Belle bir mektubunda şöyle yazıyordu. Seni daha iyi tanımayı çok arzuluyorum ve seni dünyadaki herkesten daha yüksekte tutuyorum. Bir kez buraya geldiğinde çok mutlu olacağız. Ancak daha rahatsız edici bir ifadeyle ekledi. Bankalara güvenme. Çiftlik hayvanlarını sat veya ipotek et ve parayı kıyafetlerinin içine dikerek getir. Belle, Lampere'yi işten kovdu ve Ray, kovulmasına öfkelenerek Belle'in hayatını tehdit etmeye başladı. Belle komşularına Ray'in tehditlerinden korktuğunu söyledi. Ray, çiftliğe izinsiz girdiği için tutuklandı. Ancak bu suçlamalardan aklandı. Bu arada Belle, Andrew Helgelien'le çiftlikte bir hayat kurmaya hazırlanıyor gibi görünüyordu. Belle ve Helgelien yerel bankada birlikte görüldüler. Andrew, bugünün parasıyla yaklaşık 78 bin dolar nakit para çekti. Andrew, parayı bankada bırakmayı veya çekle ödeme almayı teklif etti, ancak Belle tüm parayı nakit olarak almasını talep etti. Bu, Andrew'un son görüldüğü andı.
Andrew'un kardeşi Asle Helgelien, kardeşinden uzun süre haber alamayınca Belle'den kardeşi hakkında bilgi talep eden mektuplar yazdı. Belle, Andrew'un çiftlikten ayrıldığını iddia etti. Asle buna inanmadı ve Indiana'ya giderek cevaplar aramaya başladı. 27 Nisan 1908'de Belle'in çiftliği büyük bir yangınla yok oldu. Yangından sonra bodrumda yanmış bir kadın cesedi ve 3 çocuğun kalıntıları bulundu. Cesedin Belle'e ait olduğu düşünüldü. Ancak kadının başı yoktu ve fiziksel özellikleri Belle ile uyuşmuyordu. Yangının ardından çiftlikte yapılan kazılarda domuz ahırında parçalanmış ve gömülmüş insan kalıntıları bulundu. Bunlar arasında Belle'in evlatlık kızı Jenny ve Andrew Helgelien'in kalıntıları da vardı. Adli tabipler kurbanların önce zehirlendiğini, ardından parçalandığını belirtti. Cesetler o kadar kötü durumdaydı ki çoğu tanınamaz haldeydi. Toplamda 40'tan fazla kurban olduğu düşünülüyor. Yetkililer, Belle'in öldüğünü varsayarak eski çiftlik işçisi Ray Lamper'i kundaklama ve cinayetle suçladı. Ancak cinayet suçlaması kanıtlanamadı ve Ray yalnızca kundaklama suçundan mahkum edildi. Hapisteyken ölüm döşeğinde verdiği itirafında Belle'in yangını kendi ölümünü sahte bir şekilde düzenlemek için planladığını söyledi. Belle'in tüm parasını çekip kaçtığını itiraf etti. Ancak bu iddialar hiçbir zaman doğrulanamadı. 2008 yılında Belle Gunness'in çiftlikte bulunan cesedinin gerçekten ona ait olup olmadığını bilimsel olarak belirlemek için bir çalışma yapıldı. Ceset mezardan çıkarıldı ve yapılan testler cesedin Belle'in boyuna uygun olduğunu gösterdi. Ancak DNA analizi kesin bir sonuç vermedi. Belle'in taliplerinden birine yazdığı mektuptaki zarf üzerinde bulunan tükürükten DNA analizi yapılmaya çalışılsa da DNA'nın çok fazla bozulmuş olduğu anlaşıldı. Modern bilimin tüm çabalarına rağmen Belle Gunness'in sırrı çözülemedi. Belle Gunness, açgözlülük ve insan doğasının karanlık yönlerini temsil eden bir figür olarak tarih sayfalarında yerini aldı. Onun hikayesi yalnızca işlediği cinayetlerle değil, geride bıraktığı gizemlerle de ürpertici bir efsane haline geldi. Belle gerçekten öldü mü yoksa başka bir kimlikle hayatına devam mı etti? Bu soru tarihin karanlık sırlarından biri olarak kalmaya devam ediyor.